Dedim ki bu kız kaçmaz Gördüğüm anda onu dedim kaçmaz Mantığım duygularıma der yapma Bakmaz bu kız dönüp de sana bakmaz İmkansız ve hayrola bu kalp ona Doğru atıp durur dedim sadece dikkat et sakın kaybolma Kabullenmem lazım da imdat nasıl Nasıl olur bu kız benim imkansızım İmkansızım imkansızım, i̇mkansızım. Çıktı lanet kadın peki vicdansızım O derdim neydi derdinden başka Ettirdin beni isyan gözüm yok İnsafsızsın insafsızsın Çok güzel lanet olsun insan mısın O derdim neydi derdinden başka Yüzüne benleri tane Türkiye gibi bir kadın ve şahane tane Kadar güzel olunabilir ah be abi Burnu fındık, kazı kahve Kül oldum yandım yani Ay su toprak güneş hava ve yıldızlar Adını haykırıp eller Hırsız var çaldın kalbin kaldım Dümdüzlak bu nasıl olur aşığım sırılsıklam Sesin kulaklarında hiç duymamış olmana rağmen Düşün ki seni göremedim bir kere daha ben Bu yüzden içimde matem halen madden manen Bittim kabullendim yok hiç şare Ve ne fiştansızsın İlhamımsın, ilhamımsın İmkansızlığından isyancıyım imsaf ve imdat be imsaf be, kızım Benim imkansızım, imkansızım Çıktılar bir kadın peki vicdansızın O derdim neydi derdimden başka etirdi beni isyan kızım Çok insafsızsın, insafsızsın Çok güzelsin lanet olsun insan mısın O derdim neydi derdimden başka Gece rüyalarımda gündüz düşündüm Üzgün bir gibi düzgün yüzüm Dün gülmek başka kaç düştüğünde güldü Üst kere düşünmek seni büsbük bir külfet Ay ay platonik Vurumum kötü kötü komediden la komik Bakar senin gibi serseri yalan o hiç Yaparım şehrimi asın asker ya da polis Bu derdi Yedir lan abis, tek olsun kan ve alkol Sarhoş ama aşık olmaktan daha zor Farkınlı olmalıyım durumumun maalesef Aşk oyunu nedir bile bile ladesi Hep kafamı duvarlara vuruyorum ha hani şey diye Bu bebe nasıl böyle aşık Fazlasıyla kaptırdım sorunum bu Rüyada gördüğüm kıza hiç aşık olunur mu? İmkansızım, imkansızım Çıktı et kadın peki vicdansızın O derdim neydi derdinden başka Etirdi beni isyan kızım Çok insafsızsın, insafsızsın Çok güzelsin lanet olsun insan mısın? O derdim neydi derdinden başka Thank you